O 200-300 tane çekmeye ayarlı. Sen ona hiç takılma.
3, 2, 1, şimdi.
Ana gitti adam.
Başkanım atlıyor. Atladı.
Atladı.
Kuruya kuruya.
Evet Cengiz Bey, bu tarafı, bu tarafı.
Hoş geldin, sefa geldin. Süperdi.
Evet, muhteşem ya.
Paraşüt ıslanmasın diye neler yaptı.
Hasan açık seninki. Evet, tebrik ediyoruz Cengiz Bey.
Teşekkür ederim.
İlçemize değer kattı.
Bir değişiklik yapacağız.
O 200-300 tane çekmeye ayarlı. Sen ona hiç takılma.
3, 2, 1, şimdi. Woohoo!
Hoş geldin, sefa geldin.
Biraz sert oldu ama.
Paraşüt ıslanmasın diye neler yaptı.
Evet. Abi şu paraşütü bir dakika bir dakika.
Evet, tebrik ediyoruz Cengiz Bey.
Teşekkür ederim yalnız.
İlçemize değer kattı.
Bir değişiklik yapacağız.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.